<laughs> Bir de ki Eymen Happy Birthday yap bakayım. Yok, Happy Birthday Eymen. Buradan diyor. Hadi götür Eymen abini. Aferin. Tipe bak.
Ya, nereden nereye?
Ya işte büyüdüler, böyle oldular, gördün mü?
Gözlük falan.
Biz de büyüdük. Biz de gözlük takıyoruz.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Alişan kızıyla birlikte olan fotosunu takipçileriyle paylaştı. Eliz'le olan bu paylaşım çok beğenildi. Özellikle Eliz'in bu mayolu halleri oldukça tatlı. Görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.